İç tüzüğün altmış dokuzuncu maddesi gelince iki dakika söz veriyorum.
Evet, konuşmamda değerli milletvekilleri söylemiştim. Sayın Başbakan Yardımcısı yetenekli birisidir. Ben kendisini eski tanıyorum. E, bürokratları da öyledir. E, onlara da güvenim tamdır. Onu da söylemek isterim. Tabii e, bir siyasi partinin, bir iktidarın bütün icraatlarına katılmak zorunda değilsiniz. Bizim görevimiz muhalefet. Dolayısıyla doğrularını söylemek. Sayın Başbakan Yardımcısı tabii doğru söyledi. Dedi ki milli geliri dedi biz yıl sonunun döviz kuruyla değil, yılın ortalaması döviz kuruyla hesaplarız dedi. Zaten benim söylemek istediğim de şuydu. Bu döviz kuruyla hesapları bir kenara bırakın demek istiyordum. Şimdi bakınız, Sayın Başbakan Yardımcısının konuşmasının otuz dördüncü sayfasında Türkiye'nin tarımsal hasılası var. O tarımsal hasılada diyor ki iki bin iki yılında tarımsal hasılamız yirmi üç nokta yedi milyar dolar. iki bin yani bugün diyor altmış bir nokta sekiz milyar dolar diyor. Şimdi bunu neyle hesaplıyorsunuz? Döviz kuruyla hesaplıyorsunuz. Ben bunu deflate etmeye çalıştım. Deflate edip de kişi başına getirdiğim zaman Türkiye'nin tarımsal hasılası kişi başına düşen yüzde on üç artmış. Oysa bu kitapçıkta yazan yüzde yüz altmış artmış gözüküyor. Burada söylemek istediğim hadise şuydu. Eğer döviz bazında hesaplarsanız yanıltıcı şeyler ortaya çıkabilir. Dolayısıyla onları bir tarafa bırakın. Dövizle hesap yanlıştır demek istemiştim. Kişi başına düşen gelir de olsun, milli gelir de olsun. Deflate edin, reel rakam çıksın. Kaldı ki bu senenin büyüme hızı kendisinin de ifade ettiği gibi yüzde yedi buçuk civarında çıkacak. Oysa kendisi ifade etmedi sanıyorum, Sayın Hazine Müsteşarı not etmiştir. Belki kendisi de biliyordur. Döviz bazında milli gelirimizi hesapladığınız zaman yüzde yedi buçuk çıkmayacaktır. Saygılar sunuyorum.
Teşekkür ediyorum.